Papi çok mu tatlısın sen? Allah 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 Allah. Çok mu heyecanlandın sen? Canavar ol bakalım. Çıldır bakalım şöyle ya. Çıldır bakalım ya. Allah Allah. Heyecana bak ya. Ninni söyle bakalım ninni. Bize bir... Çok bağırdın sen bu aralar. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun sen? Özledin mi sen beni? Özledin mi? Korkutacak mısın beni? Korkutacak mısın beni? Dışarı çıkalım mı peki? Gezelim mi?
Dükkana yeni geldim, sen anlat bakayım ne oldu şimdi? Kim yaptı sana bunları Alex? He? Çok mu sıkıştırdılar seni? He kuzum? Başka? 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 Lan mı dediler sana? Başka? Başka anlat bakalım. Başka? Başka Alex? Kim ne dedi sana bakalım? Alay mı ettiler seninle? He? Müşteriler kızdı mı sana yoksa? E sen onların üstüne atlarsan onlar kızar sana Alex. He? Sen ne yaptın onlara da onlar kızdı sana? Söyle bakalım kuzum. He? Çok hiperaktifsin, onlar kızmışlardır sana. Durduğun yerde durmuyorsun mesela Alex. Dursan durduğun yerde kimse sana bir şey demez tabii ki. Tamam mı? Durduğun yerde durman lazım Alex. Ya kızarlar işte öyle. Sonra da şikayet edersin bana. Tamam mı?
Gel, gel seveyim gel. Gel seveyim. Gel. <laughs> Gel lan.
Yılan? Aferin oğlum sana. Köpek ne yapıyor? Köpek? Aferin oğlum sana. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Alo.
Alo. Evet. Kedi ne yapıyor? Kedi?
Alo.
Aferin. Öpücük ver bir de. Harikasın oğlum sen. Aferin.
This week, we're in Lancashire with a mum desperate to turn the tide on her family's current eating, shopping and spending habits. We are the Allison family!
Ah, well, she was very pretty. How are you? Oh, I'm fine. How are you? I'm fine. How are you? I'm, I'm fine, really. How are you? Pretty bird. Yes, you are a very pretty bird. But let's get
Ne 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 ne. Oh.
Bağırıyorsun papi? Ne bağırıyorsun papi? Hayır, bağırma. Bağırma.